Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobizen, evet ne Mobizen'i la? Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Mobizen dedim yanlışlıkla, evet kusura bakmayın ama onun dememin sebebi yanlış bir yere Mobizen bu gündüz bozuldu, o yüzden geçe kaldı. Mobizen'i Mobizen için uğraştım. Şu an saat iki buçuk, iki buçuk, iki geçiyor yani iki, on dört otuz iki saat anlayacağınız dille. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Mobizen için uğraştım. Olmadı olmadı olmadı. Sildim yükledim olmadı. Sildim yükledim olmadı. Sildim yükledim olmadı. Aa, yanlışlıkla maça girdim. Neyse maça girmişken anlatayım bari. Gireyim olmuyor, gireyim olmuyor. Ben de dedim bu sefer olmazsa son dedim. Bu sefer oldu arkadaşlar. Ondan sonra yaptık. Evet. Bugün sizlerle şu Frank'i öldüreyim. Hadi be, Frank'i öldürüyorduk neredeyse. Neyse. Bugün yapacağımız şey arkadaşlar gör... Ha, sıkma boş yere ha şöyle. Gözükelim. Hı. Allah kafamıza ya şarap, şarap yağıyor. Şarapçı. Evet yanlış duymadınız, ben Bali'ye şarapçı diyorum. E bundan da zevk alıyorum. Tik öldürsene şunu. Tik ne bekliyorsun? Tik. Tik at şuna kene. Bakın kenesi ya. Hop. Tik öldüremezse ben de böyle beş yıldız alırım. Hakkımız baba. <laughs> Hadi bakayım. Fazla boş yaptım. Nerede lan o tik? Lan git lan buradan. Terbiyesiz adam. O Frank'in artık saklanma ihtimali düştü. Bayağı ya. Aa, ben beş yıldız almıştım. Nerede lan benim diğer yıldızlarım? Bak, terbiyesizlik yapmayın. Terbiyesiz adamlar. Biz burada hizmet yapıyoruz. Beni izleyen arkadaşlara yardım hizmet yapıyoruz. Siz terbiyesizlik yapıyorsunuz ama ya. Niye beni öldürürsünüz ki? Neyse şanssız bir maç oldu zaten. Videoya daldım. Şanssız bir maç yaptık. Hadi be, tam ulti boşaltıyordum üstüne. Öldürdü beni. Şansa bak. iki bin sekiz yüz vuruyor bak. O bile beni yedi bitirdi ya. Oha. Dibine sak. Abi saklandım o kadar. Bana değmemesi lazımdı. Nasıl değdi o ya? Hepsini alsaydık yakalayamazdık gerçi zaten. Adamlar on seviyeymiş, neyse şanssız bir başlangıç yaptık. Yanlışlıkla girmiştim zaten maça.
Evet, yapacağımız şeye geçelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey açıklıyorum arkadaşlar. Gale'la bir karakteri birleştirmek mümkün mü arkadaşlar? Bunu deneyeceğiz. Yani Gale'la bir karakter birleşir mi? Mesela atıyorum Gale'la Brock, Gale'la Shelly, Gale'la Leon falan birleşirler mi? Onu merak ediyorum. Hep bunu yapmak için arkadaşlar hemen şuradan bir G... Ha doğru, bizim Gale'ımız yok. Yok. Ama o zaman videoyu yapamayız. Ben video Gale var diye yapmıştım. O zaman arkadaşlar Shelly'nin yavaş savaşını alacağız. Bir dakika. Çıkardım. Mıştım zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Seçtim ya. Şuradan Shelly'yi alalım. Dostluk maçı oluşturalım. Bir de üstüne B alacağım arkadaşlar. Evet, B'yi alacağım. Yanlış duymadınız. Seç oyna yaptım. Oyun hata verdi. Oyun bugünlerde niyeyse boş yere hata verip duruyor ya. Bak, ödül avı girmiş, giriyordum yanlışlıkla. Hesaplaşma girelim. Milletin başına bela alalım. Bir dakika, kaynaklı olmasın. Güvenlik merkezi nasıl bir harita? Milletin birden kaçamayacağı bir harita seçmek istiyorum ya. Bingöl nasıl? Bingöl B'yi zorlayacaktır. Savaş kırıntıları. Bir dakika, savaş kırıntılarını seçmek istiyorum. Burada biraz fazla büyük bir harita. O zaman biz en üstlerden bakış açısını seçelim. Evet, bakış açısı uygun bir harita olur sanırsam. Shelly'yi seçiyorum arkadaşlar. Yavaş savaşa yıldız gücü. Aksesuar olsa da olur, olmasa da olur. İşte bizim yapacağımız şey arkadaşlar, bir Shelly'nin yavaş savaşını birinin ultisini uygulayacağız. Hani hani Shelly ultiyi kullandığında insanları yavaşlatıyor ya. Biz onu B'yi uygulayarak arkadaşlar, bir normalde kendi ultisiyle hem yavaşlatıyor hem hasar veriyor. Shelly de aynısını yapıyor. Bakalım ikisini birleştirirsek ne olur diye bunu deneyeceğiz. Botlar aman çok kolaysınız ama şimdi sizi ben nasıl öldüreyim şimdi siz çok kolay. Az daha bunu deyip ölüyordum ha. Son anda kestim. O kadar uyuz edici bir durum ki. Tamam, bunu da aldım. Güzel.
Şu yükleri alıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen çıkıyorum buradan. Şeyin, şeyli olduğumu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Aksesuarımdan. Gördüğünüz gibi aksesuarım Shelly'nin aksesuarı. Bakalım. Şimdi rakibimize şey uygulamamız lazım. Ulti doldurmak için baskı uygulamamız lazım. Umarım gaza falan gitmez. Beni alabileceğini düşünür. Ateş etmememiz lazım. Sadece ulti var bizde. Şu ulti ile işimiz var çünkü bizim. Aynen tamam. Zaten benim menzili var. Aha burada rakibimiz. Tamam. Ee. Çok fena yavaşladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Shelly'nin yavaş savaşında bu kadar yavaşlamıyordu. Abi bir dakika, hayır öyle bir şey olmadı, bir dakika. Ne oldu gördünüz mü? Hemen göstereyim savaş günlüğünden. Gerçi yok ki ya. Bakın arkadaşlar yok ama ben anlatayım size. Videonun o sahnesinde durdurursun. Durdurmanıza gerek kalmasın, ben anlatayım. Arkadaşlar orada şöyle bir olay oldu. Benim ultisini kolta kullandığımızda duvara hasar verdik. Hem duvarı kırdık hem de kolta da hasar verdik. Yani Shelly'nin özelliğini kullanmış olduk. Normalde bir ha, duvarlara falan kıramaz. Böyle bir şey oluyormuş. Arkadaşlar geri çıksın arkadaşlar. Brawl Pass'tan alacağım. Az kaldı. yüz yirmi altı elmasımız var. Az kaldı be. Az kaldı. Alacağım onu arkadaşlar. kırk üç tane elmasımız lazım bize şu anda. kırk üç tane elması da topladığımız anda bu iş burada biter diyorum. Brawl Brawl Pass'ın kendi ödülünden aldım yirmi tane elması. Bakalım, umarım bize şu on tane de elmas gelirse çok güzel şeyler yaşayacağız. Hadi bakalım. Ama o zamana kadar elmas çıkarmamız lazım. Bonus sandıklardan. Brawl Pass etkinleş. Yani şimdi şu otuz taşı vererek istediğim kadar iler yüz yirmi altı taşa kadar ilerleyebilirim arkadaşlar aslında da. Hani gerek yok yani. dört kere ilerleyebilirim en fazla. Ne gerek var? Harcamaya. on beşten alırım on dokuz yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi bizim şöyle bir olayımız var. Olayımız ne la olay? Ha. Millete El Primo ile fakeleyebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar işte atlayış önemliydi. Aksesuarınız olmalı El Primo'yla. Parçalardan şu ortasının kenarların duvar olduğu seçmemiz gerekiyor. Hangisiydi o bilmiyorum haritanın adını.
Ufak Jumbo muydu? Hangisiydi? Yok, bu da değil. Güvenlik merkezi olur, olur mu? Hayır, güvenlik merkezi de değil oğlum. Bu ne? Yuvarlak kanyon. Değil. Abi bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Bakış açısı. Bu da değil. Muhtemelen şeydi ya herhalde. Bingöl'e bakalım bir de. Bir dakika Bingöl, bir dakika Bingöl müydü o? Yanlış görmediysem Bingöl haritasıydı sanırsam. Evet, Bingöl haritasıymış arkadaşlar. Şimdi hadi giriyoruz. Yanımıza umarım bir Rosa'yla baş başa kalabilirim. Direkt ortaya gitmek istiyor, gideceğim ben. Yani aşağıda spawn olmamız, doğmamız çok sıkıntı yarattı ya. Yukarı gidene kadar belki bul hepsini alabilir. Yukarıda bir bul vardı. Kimse buraya gelmemiş daha, çok iyi. Bak şöyle üçüne birden vurursak çok daha güzel bir kar elde ederiz. Bakalım. Ortayı biz ele geçirdik yani ortanın yüklerini. Şimdi şu dördüncü yükümüzü alacağız. Biraz yük kasmamız lazım arkadaşlar. Bunun sebebi ise hemen ölmememiz lazım. Öl, öl, ölürsek işte ne yaparız, yapamayız. Yapacağımız şeyi. Biraz da kişinin gitmesi lazım. Şu Rosa'nın gitmesi kötü oldu ya. Olayımız Rosa'ylaydı. Ya da uzun menzilli bir karakterler de olur. Önümüze geleni kestik vallahi. Hiç fırsattan istifade etmiyoruz. Hop sen Daryl'ı bir gönderelim. Daryl yan, yana yana ölsün. Neyse biz yedi yüz olduk. Canımızı bir dolduralım. Ama kapışmayın böyle, kapış kapış ölmeyin işte ya. Bak atlatma üstüne. Deneyimizi mahvedemezsin bul. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ortaya ele geçirmek için yaptıklarına bak. Maymun herif. İçeri giriyorum. Şu an böyle bir çakallık yapıyorum. Şu an o bul benim burada olduğumu biliyor. Ben de onun çalıda olduğunu biliyorum ama giriyor bir giriyor bir çıkıyor. Bir giriyor bir çıkıyor. Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Bak gazı ölme bak. Yanıma gel. Tamam mı? Yanımda öl. Ben ne yapacağım? Gaz arkadaşlar gelecek gelecek. Bunu alacağım. Aksesuar basacağım. Şu anda yakınımda düşman yok diyor. Bul yanıma gelecek arkadaşlar. Bul yanıma geldiği anda da bu, bunu alacağım, fırlatacağım gazın içine. O oradan çıkana kadar da ölecek zaten. Pek fazla yükü yok. Olsa da gerçi bir şey yapamaz ki bana. Yapabilir ha. Bul oğlum, bu bul bul. Bul bulabilir. Uzak durur musun bul kardeşim? Aa, yapamadık.
Gel mermimizi dolduralım bari. Bul sapık mısın? Yeter be. Deney yapamadım arkadaşlar. Uyuz oldum. Bir daha giriyorum bin bir haritasına. Bul o kadar dibimize girmesine rağmen o hareketi yapamadım. Bakalım arkadaşlar, yani böyle bir efsanemiz var. Yani bu hareket efsane mi gerçek mi onu test ediyorum şu anda. Bibi'nin balonu az daha bizi öldürürdü var ya. İyi kurtulduk ha. Hmm, ilginç. Şimdi oraya atlayacağım ve tüm sandıklara alev saçacağım. İzleyin. Şöyle biraz şöyle atlarsam tamam. Çat çat ça. Çat çat ça. Ça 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 ça. Bak Poco seni fırlatırım bak, yukarıya haddini bil. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz Poco. Ben öldürdüm, hakkımı vermem ha. Adam olacaksınız oğlum, beni sinir etmeyin. Ayı attı aksesuarım ama oha. Yıldız gücü bile var la. Şu tareti şuradan bir yok edelim, yoksa taret bizim başımıza bela olacak. Yani güçlü bir karakter kalmalı yanımıza arkadaşlar. Şu Nita kalmasın ya. Bu Nita çok saf. Hep terbiyesizlik yapıp duruyor yani. Nita ayısı bir olsun, tamam. Bekliyorum arkadaşlar ya. Burada bekleyeceğim. Bir Nita daha mı var ya? Menzilimiz yetmiyor, uzanmıyor. Hani alanımızın içine giriyor da atlayacağımız, yakamayız onu. Hasarımız yer ama yakamayız ya da kaçabilirler. Bu Nita ne yapıyor Allah aşkına, ne yapıyor? Jesse kalmak istiyorum ben şu Jesse ile. Hem canı daha fazla onun. Aha, Nita'nın canı daha fazlaymış ya la. Nita ile kalmamız lazım. Hadi bakayım, birinin ayısı birinin balısı. Al onu, al onu hadi al. Sen taretine karıştırma la. Alsana yükünü. Manyağa bak. Yükünü almayıp El Primo'ya saldıran mal. At, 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 o taret ölecek eninde sonunda, bekliyorum. Hayır, öle, öle, ölebilirim şu an arkadaşlar. Ve ölmeden şunu öldürelim. Ya, uyuz oldum arkadaşlar, yapamadım. Uyuz oldum ya. Bir fırsat vermiyorlar ki. Ben en fazla şu anda yedi yük, altı yük yapacağım. Daha fazlasını yapmayacağım, yeter etti ya. Onlar alsınlar ya. Ne kadar güçlü olur, olsunlar o kadar iyi benim için ha. Fırlat deneyimi amacı bizim onları da gazın içine fırlatmak. El Primo kendini arkasına fırlatıyor. Bizim amacımız adam dibimize girdi.
Anda adamı fırlatabilmek. Şu elimize bir şöyle alalım da bari kişi sayısı azalsın ha. Biz de yük kazanalım bu sayede. İşte bu. Rico tehlikeli bak. Rico ile gelebilirse çok güzel olur. beş altı. Şöyle Emzi de alalım. Birinciliğimiz şu an gayet garantili. altı yük yapacağım dedim ama. Tamam. Şu an içeriye girdik arkadaşlar. O Brock bizi buldu. Brock beni bulama. Brock sal beni. Muhtemelen Brock'un da daha fazla. O yüzden Brock'la kalmam daha iyi. Abi acaba Brock'un aksesuarı var mıdır? Yani içeri geri zıplar akıl edecek mi? Ben şu an onu merak ediyorum arkadaşlar ya. Şuraya pusalım. Bekliyoruz, hadi bakalım. İlk bir şey yapmayacağım. Tam on iki bin canım varmış orada ha. O dikkatimi çekti. Ya Brock hadi gel işte, uğraştırma beni ya. Zaten içeri gireceksin. Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun? İçeri gireceğini bile bile. Aslında az önce yapacaktım. Jesse'yi öldürmek istememiştim ama o kadar güçlenince iki bin can alevimizle etkisiyle öldürdük işte. Ben Tarat'ı öldürseydim keşke ya. Hani on, yani herhalde on bir yüz on altı bin canlı bir adamı nasıl öldürürse ben onu anlamadım. Yani yüz on altı bin dediysem şey diyorum arkadaşlar ya. Gaz yaklaşacak. O da buraya yaklaşacak. O arada ben de fırlatacağım gazın içine bunu. Bu sapı. Uy. Çok güzel fırlattım gazın içine arkadaşlar. Gördünüz. Ama birinci olamadık. Gör Amacım o değildi aslında. Şu sağ tarafı fırlatmak değil de sonuçta gazın içine fırlattık. Bu olayı gerçek diyorum arkadaşlar ben ya. Bana kalırsa gerçek. Şimdi arkadaşlar. Eğer ki bakın Sprout'un ultisini B'ye uygularsanız şöyle bir olay oluyor. Hatta dur. Fotosentez miydi? Bitki işgali, evet. Sprout'un bu bitki işgali yıldız gücünü B'ye uyguladığınız zaman B arkadaşlar ultisini kullandığı zaman duvar yapıyormuş diye bir duyum var. Bakalım bu efsane mi gerçek mi?
Ben yaptım artı bir lane görsün diye bir yaz bir yorum var arkadaşlar. Ekrana getiremiyorum. Kusura bakmayın. Ama böyle bir duyum var arkadaşlar yani. Brawl Stars'ın bir duyumu bu arkadaşlar. E bin ultisini birleştirirsiniz işte böyle Sprout'un şey Sprout'la şey birleştirirseniz Sprout'un bitki işgali yıldız gücünü bir ultisini kullandığınız zaman, aa olmamış herhalde. Yok arkadaşlar olmamış. Ben niye birleşmemiş mi acaba? Bir dakika. Bir çıkalım. Sprout'u bir daha alalım arkadaşlar. Şimdi bir seç oyunu yapalım. Bu sefer olması lazım yani. Az önce olmamış. Ben de farkında değilim. Yıl aksesuardan farkına vardım. Evet. Evet, Sprout'un yıldız gücü. Şu an yakınımda çalı var. Ve istediğim gibi iyileştirebilirim kendimi. Mükemmel. Mükemmel. Çalıların yakınında olmam ve çalıların içinde olmam hiç iş yapıyor. Bakalım bitki işgali nasıl bir olacak bir iyiye. Uyuyacak mı? Ben şu an onu merak ediyorum. Tamam. Kestik bunu. Ben şu an canımı biraz arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Uy. Uy. İyi kaçtı bu sefer bak. El Primo iyi kaçıyorsun ama benim tepemi tasını attırma El Primo. Öl. Ölmüyor. Öl artık. Tamam öldü. Altı yükte bir B'yim. Şu Shelly'yi de alsam nasıl olur hakikaten acaba? Bir Shelly'ye koyacaktım. Shelly, sonra da Tick'i alacaktım ama yemedi. Hadi bakayım. yedi bin mi vurdum? Orada evet yedi bin vurdum arkadaşlar. Shelly'ye yedi bin vurdum. B olduğumuz için canımız şu an dokuz yük olsak bile çok az. Adam burada değil. Adam şurada bekliyor, yazık. Yazık ya. En sonunda bekliyor şu anda adam. Ultiyi kullandım gördüğünüz gibi. Ama hiçbir etki yaratmıyordu. Sadece arkadaşlar Sprout'la B'yi birleştirdiğiniz zaman yani anladınız siz. Yani benim yaptığım işlemi yaptığınızda sadece bir Sprout'un aksesuarını kullanabiliyor. Böyle bir olay yokmuş. Bir aksesuar değişimi yaşıyor bunlar. Bir tane vursun ya canım. Hani acıdım acıdım bekliyorum hadi. Ben de sana bir tane. Ben sana bir tane vursam acaba ölür müsün lan? Oha ölmedi. Ama iki bin yüz vuruyorum yani gayet de. Oha direkt kendimi iyileştirebiliyorum. Uy. Oha beş bin sekiz yüz vuruyormuşum. Az önce demek ki yanlış görmüşüm. yedi bin falan vurduğumuz yok.
Şimdi arkadaşlar bu olayımız efsaneymiş. Bu arada arkadaşlar efsane mi gerçek mi? Böyle şeyler deniyorum Brawl Stars'ta. Olabildiğince siz de beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ve yorumlarda ne tür bir içerik çekmemi istediğinizi yazmayı unutmayın. Brawl Stars'ta girip bir efsane gerçek mi diye şeylerinizi yazabilirsiniz. Yani kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Şunu şu birleşirse şu olur diye bir olay yazabilirsiniz. Onu efsane mi gerçek mi deneriz arkadaşlar videomuzun içerisinde. Ve böylece video çıkma şansınız olur arkadaşlar. Videoda adını söylerim arkadaşlar. Bu arada I D'nizi bana vererek yorumlar kısmından bana oyuncu I D'nizi vererek arkadaşlar benimle maç yapma şansını elde edebilirsiniz. Neyse şimdi videomuza devam edelim. Video bayağı bir uzun oldu. Evet ama yapacak bir şey yok. Hmm, başka şimdi arkadaşlar bir de hangi düğüm vardı diye karakterlerime bakıyorum ama başka bir düğüm hatırlayamıyorum. Aslında bu kadar da az olmaması lazım. üç tane denedik.